Uzun ömür diye bir videomuzun e, yorumlarında e, bir takipçi, Hoca Efendi e, bir kelimenin e, hata olduğunu düşünmekte. Tabii ki ilk bakışta biz de e, niye böyle gelmiş diye her hoca bunu böyle düşünür. Fakat e, sahih kaynaklara baktığımızda e, hepsinde e, la yebluğul vasifun sıfatahu değil de sıfatuhu olarak gelmiş. E bunu az bir ilmi olan herkes niye öyle olmuş diye düşünür. Fakat büyük alimler hiçbiri e, birkaç tane kaynakları kıyas edince, birkaç tane kaynaklar kıyas edilince oralarda öyle gelirse demek ki bunun e, izahına, şerhlarına bakılması gerekiyor diye e, yani kimse o musannıfların e, eserlerini e, değiştiremez ta şerhlara bakmadan önce. Yani bir kişi buradaki harekeyi değiştirecekse, birkaç kaynaklarda öyle geldiyse ki birkaç kaynaklara baktık öyle geliyor. E, o zaman şerhlarına bakmadan bunun irabı böyledir deme yetkisi yok kimsenin. Evet, şimdi emek vermişsiniz e, Yunus Kuzucu Hoca Efendi, emek vermişsiniz. Allah razı olsun. Her harfi kadar Allah Sübhanehu ve Teala e, birer peygamberlerin e, ecrine nail eylesin tabii ki de. Ne güzel hata düzeltmek. Fakat e, burada bu bize ait bir e, hareke hatası değildir. Bu ya kalem-i nasıhtan hata sudur etmiştir. Yani bunu neşredenler hata yazmıştır. Ya da bunun şerhlarda farklı bir manası olduğu muhtemeldir. Yani şerha bakmadan bu böyledir denilemez eğer birkaç kaynakta böyle geldiyse. Şimdi kusur nedir? Önce onu konuşalım. Ee, insanlara mahsus kusur, insanlara mahsus kusur. Mesela e, İmam-ı Şafii Hazretleri bir eser yazıyor ve eserini yazdıktan sonra seksen kere okuyor, yine bir hata çıkıyor oradan. Yine bir hata çıkıyor. Sonra diyor ki he, Allah Subhanahu ve Teala lisan-ı ilham ile ona bildiriyor. Ee, sonra şöyle itiraf ediyor. Diyor ki noksansız olan Allah tek Allah'tır. Noksansız olan sadece Allah Teala'dır. Ve biz e, mutlaka Allah Subhanahu ve Teala kullarının fiillerinde mutlaka noksan bırakır. Bizlerin fiillerinde mutlaka Allah Teala noksan bırakır. Yani biz aciz kullara noksansız bir iş yapmamızı Allah Teala müsaade etmez. Muvaffak etmez böyle bir şeye. Niye?
Çünkü kusursuz olan tek Allah olduğunu bilmemiz için, acziyetimizi, aciz olduğumuzu mukir, mutarif, itiraf etmemiz, ikrar olmamız için böyle yapar diyor İmam Şafii Hazretleri. İmam Rabbani Hazretleri de noksan, kusur, işlerimizdeki kusur e, sadır olmasının hikmeti hakkında e, Allah Subhanahu ve Teala'nın fiillerinde e, mutlaka hikmet olduğunu e, akaid kitaplarında yazıyor. Emali beytlerinde de. Peki e, bizim fiillerimizdeki kusur hususunda İmam Rabbani Hazretleri diyor ki bir kişi ziyafet verirse ve mesela yemek pişirdi, ortaya koydu. E, ama o yemeğinin dibi yanarsa ve ortaya koyduğunda da e, yemeği yiyen kişiler o yemeği tenkit ederse o yemeği pişiren kişi boyunu eğilir. E, herkesin içerisinde nefis zelil olur. Ondan sonra onun ziyafetini Allah Teala kabul eder. Yoksa bak ne güzel iş yaptım ha, e, der nefis ve e, iş kabul olmaz diyor. Şimdi bazen e, biz de e, mesela klavye hatalarımızı çok seviyoruz. Mesela makaleler yazıyoruz e, şeylerde, şu YouTube kanalında, YouTube kanalında ve o makalelerimizdeki klavye hatalarımızı düzeltmemeye çalışıyoruz. E, bir kere zaman e, müsait değil. İkinciden zaten e, anlaşılıyor ne demek istediğimiz. Mesela I yerine I yazmış olabiliriz. O yerine e, Ö yazmış olabiliriz vesaire. Ya da klavye bu. Bu klavye. E, işte kalem demek yerine e, kalem deyiverir ama kişi anlıyor orada ne yazıldığını. Bu klavye işi işte, parmaklar kayıveriyor. Aciziz, aciziz. Peki şimdi kişiler de, bizi takip eden kişiler de ya ne kadar işte hatalı olmuş burası, hata, hata e, işte ama bu harf hataları, kabre girdiğimizde harf hatalarımızı sormuyor ki. Hatta bu hususta Selman-ı Fani'nin şöyle bir şiiri vardır. Beyt. E, kusurumu sever oldum, kusursuzun mührü diye. Hem kabule vesile hem nimete kul şükrü diye. Yani orada Allah Subhanahu ve Teala tek kusursuz benim diye bizim bilmemiz için, Allah'ı tek kusursuz olarak bilmemiz için Allah Teala oraya bir kusur bırakıyor. Kusursuzun mührüdür. Hem kabule vesile. O hatalar İmam Rabbani Hazretleri'nin dediğine göre kabul olmasına vesiledir. Birileri bizi tankit edecek mesela. E, hatta yine e, Ve nimete kul şükrü diye. Şükürler olsun Allah'ım. İşte şöyle bir meydandayım, şöyle bir cihat içerisindeyim, şöyle bir e, işte eser telif ettim ya da şöyle bir şeyler yapıyorum ki sen bana bunu muvaffak ediyorsun diye şükretmek. E, peki yine bir e, şiir var. O da İmam Şafii Hazretlerine taalluk ediyordu. E, diyor ki ey benim eserimi tankit edici kişi diyor ki buradaki raf irabı bizim eserimiz değil ve bizim hatamız da değil. Ha, bize deseniz niye düzeltmedin? O musannıflar öyle yazmış. Birkaç şeylere baktık. E, kaynaklarda öyle yazıyor. Onların e, şeylerini düzeltmek bizim gibi acizlere hiç yakışmaz. Yani haddimiz değildir. E, şarhlarına bakıp öyle düzeltilebilir. Şarha bakmak lazım. E, mesela e, bir e, cümle olabilir. O cümlede müptedai muahhar olabilir ki raf irabi ile gelmiş. Ya da e, bir cümle olabilir, orada bedel geliyor, e, raf irabını giymiş olur. Yani manasına bakmamız lazım. Fakat her şeyden önce, her şeyden önce e, burada şey İmam Şafii Hazretleri diyor ki sen diyor benim diyor kusurumu e, düzeltmek yerine diyor bana yardım et, e, şu gayelerim ulaşsın, e, sen herkesin içerisinde, yani öyle bir şiiri var idi. Bize taluk eden kısmı nedir o şiirin? E, yani ev yanıyor diyoruz. Eve su dökelim diye kova kova su taşıyoruz. Siz de diyorsunuz ki o kovanın bir yeri biraz kırıkmış diyorsunuz. Mübarekler. Yani hocalar bizi takip ediyor. Biz biliyoruz yani yorumlarınıza bakarak görüyoruz. Şimdi hoca efendiler, yani bir, bir hatun, bir zayıf e, kardeşinizin mi işidir o Kur'an kurslarını temizleyelim, e, marketlerimizi temizleyelim, e, hastahanelerde ümmeti Muhammed zehirleniyor o ilaçlarla. Yani sadece e, niye sadece cemaat liderlerinin hastahaneleri diyoruz? Çünkü onlar e, ümmeti Muhammed'in önde gelenleridir, en takvalı zatlardır. Onlar ümmeti Muhammed'e ibret olmaları gerek, gerekiyor ki başkalar onların peşinden gelsin. Hani sadakatimiz nerede onlara e, burayı temizleyelim diye çıkmıyorsak ortaya. Yani sadakat nerede malum olur? Mesela sen babanın, annenin evine geldin.
Ee, sen onun e, en sadık çocuğuysan, ah babacığım, ah anneciğim, şu evinizi bir temizleyivereyim, yardım edeyim size dersin. Yok sen e, hain bir gelinsen ya da hain damat isen, e, ay her yeri pismiş deyip alay ederek evine gidersin. Aynı o işi yapıyorsunuz. Ne diyor bazıları? Kur'an kursunda domuz kılı yeniliyor. Yani Kur'an kursu pis ya diyorsunuz. Onun için ben de yiyorum diyorsunuz. Bu sadakat sözü değil. Kabre girdiğimizde bize işte bir musannıfın kitabındaki kelimenin harekesini mi sorarlar? Yoksa böyle e, Kur'an kursundaki domuz kılı ya, bütün ümmeti Muhammed şu an sofrasında domuz kılı yiyor. Binlerce talebeler şu an göz nuru talebelerimiz Kur'an kursunda domuz kılı kırk çeşit katkı madde yiyor. Onun hakkında bir kelime yazmıyorsunuz. Neden? Yani bu mücadele niye tek başımıza kalıyor? Neden? Neden? Madem tashih edici birilerisiniz. Bunu size kabra, kabra mı bırakıyorsunuz bu soruyu? Bu sorunun cevabını kabrınıza mı bırakıyorsunuz? Yani size kabirde mi, ahirette mi soralım neden yardım etmediniz bu mücadeleye diye. Ee, buralarda o soruları soruyoruz. Tashih eden zatlara tekrar dua ediyoruz. Allah razı olsun. Allah Teala her harfinize e, bin binlerce ecirler yazsın. E, ilminizi ortaya koymuşsunuz. İlim her zaman güzeldir. Fakat e, evet onu e, efendim İzhar kitabını okuyan herkes bilir. Evet, orada neden e, mef'ul gelmemiş, neden orada raf irabını giymiş diye herkes düşünür. Fakat e, ben şimdiki günümüzde Kur'an kursunda domuz kılı yenilmesine susan hocalarıma güvenmektense geçmiş musannıflarına, geçmiş zamanlarda şüpheden tam sakınan, ilhamı sahih sahipleri olan, keşfi sarih sahipleri olan musannıflara güveneceğiz tabii ki. Onlara itimat edeceğiz. Demek ki burada şerhine bakılması gerekiyor deriz. Evet. Allahümme gfirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente alem bihi minni fi emanillah.